Yürekteki harını dostun anlamaz iken, ağyar ne anlar hali, yar gözden ırak iken. Ahı ne bilsin maşuk, yanmayı aşık bilir. Yordamı sorma yola, gitmeyi yolcu bilir. Gün doğmadan yarını, yaşamadan bilmezken, ağyar ne anlar yâri, can özden ırak iken. Ahı ne bilsin ki gül, yanmayı bülbül bilir. Hasreti sorma yola, hicranı yolcu bilir.